Merhabalar, Sevdalı İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gördüğünüz çok güzel modeli anlatmaya çalışacağım. Ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmasanız beni çok mutlu edersiniz. Modelimin anlatımına geçmek istiyorum. İki tane boş zürafa yaptıktan sonra hemen üçüncüye batıyorum. Hemen kenarına böyle batıyorum. Ve boş olan zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın hemen tepesine batıyorum içine. Düğümümü sıklaştırmadan önce iğnemi içine batıyorum pırpırımı. Hemen sizin de gördüğünüz gibi tam tepesine düğüm atmıyorum. Hemen şu yan kenarına atıyorum. Böyle şu şekil olacak. Şu kenarına düğümümü attım. Ve tam tepesine dört tane pırpır yapacağım. Bir, iki, büyük geldi biraz. üç, dördüncüsünü de yaptıktan sonra iğnemle düzeltmeye düzelteceğim. Bu şekil olacak.
Hemen aşağı inip az önce battığım zürafamın içine bir daha batıyorum. Düğümü sıklaştırıyorum. Yanındaki boş zürafaya batıyorum. Her araya yedi tane boş zürafa koyuyorum. yedi tane boş zürafa yapacağım. yedi tane boş zürafa yaptıktan sonra yedi tane boş zürafa yaptıktan sonra ters dönüyorum. Şu yanındaki hemen boş zürafayı boş bırakıp bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne iğnemi batıyorum. Dördüncüsüne iğnemi battıktan sonra hemen kenarına küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekil. İpimi keseyim. Ve içine batıyorum.
Küçük bir dağ yapacağım. Hemen geri dönüyorum. İpimi geçiriyorum. İpinizi çok sık geçirmeyin. Biraz gevşek bırakın. Çok sık olmasın. Böyle. Hemen yanına yine küçük bir tane pırpır yapıyorum. Ve dağımı tamamladım. Ben dağımı tamamladım. Hemen şu tepedeki pırpırıma batıyorum. Kısa ipimi, düğümümü, küçük bir pırpır yapacağım. Hemen kenarına bir tane pırpır yapıyorum. Ve yanındaki pırpırları batıyorum. Batıp boş zürafalar yapacağım. Geri dönüyorum. Yine aynı şekilde ipimi geçirirken ipimi gevşek bırakıyorum. Tam sıkı yapmıyorum. Böyle. Yine aynı şekilde geri dönüp hiçbir şekilde ipimi sıkı geçirmiyorum. Yine aynı şekilde gevşek bırakıyorum.
Bir tane pırpır yapıyorum. Arkadaşlar ben şu kenara pırpır yapmayı unuttuğum için e, videomu kapatıp e, pırpırımı tamamladım. Modelimi tamamladım. Öyle geri geldim. Ben modelimi tamamladım. Modelim bu şekilde olacak. Çok güzel sıralı. Renkleri de çok hoş. Basit bir model. Ben videomun sonuna geldim. Şimdiden yapmak isteyen herkese Allah kolaylıklar versin. Rabbim yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.